Ve Fenerbahçe'de sol kanada iki aday birden. Sarı lacivertlilerde transfer hareketliliği yaşanıyor. Patron Jesus'un ilk olarak sol kanada transfer istediği öğrenilirken yönetim ise sezon sonunu beklemeden düğmeye bastı. Taraftarlar ise yönetimin bu erken davranışından memnun kalıyor. Gündeme gelen ilk isimler ise Ryan Kent ve Mavididi oldu. Rangers'ta forma giyen Ryan Kent'in sezon sonu kontratının bitecek olması Fenerbahçe'yi hemen harekete geçirdi. 26 yaşındaki sol kanat oyuncusu Rangers'tan yıllık 1 milyon sterlin kazanırken hızı ve tekniği Jesus'un da radarına takılmasına neden oldu. Ancak Rangers'ın hocası Ryan Kent'i bırakmak istemiyor. Böyle bir yeteneğin sezon sonu kolay bir şekilde Fenerbahçe'ye gitmesini istemiyor. Gündemdeki bir diğer isim ise Stephy Mavididi. Montpellier'de forma giyen İngiliz oyuncu Arsenal altyapısında yetişti. 24 yaşındaki sol kanadın sözleşmesi 2024'te bitecek. Bu iki iyi isimden biri Fenerbahçe formasını giyerse Jesus sol kanat anlamında çok rahat olacak. Diğer yandan Fenerbahçe'nin Giresunspor maçı kamp kadrosu da belli oldu. 7 kişi eksik, 2 kişi geri döndü. Kulüpten yapılan açıklamada sakatlıkları bulunan Altay Bayındır ve Lincoln Henrique, sarı kart cezalısı Willian Arao, kırmızı kart cezalısı İrfan Can Kahveci'nin yanı sıra Ezgjan Alioski ve Gustavo Henrique kadroda yer alamadı. Sakatlıklarını atlatan iki mükemmel isim Goat Enner Valencia ve İsmail Yüksek ise kamp kadrosunda yer aldı. Giresunspor maçında Fenerbahçe'nin bu iki ismin yeteneklerine ihtiyacı olacak.